Herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Attack on Titan animesindeki karakterleri güçlerine göre sıraladım. İyi seyirler. Listemizin onuncu sırasında savaş çekici devin sahibi olan Lara Tybur var. Eğer Lara Tybur gücünü kullanmada tecrübeli olsaydı listede ilk beşe kesinlikle girebilirdi. Çünkü kendisi savaş çekici Titan'a sahipti. Savaş çekici Titan dev sertleşmesini serbestçe kullanabilir. Yani menzilinde olan herhangi bir yerde sertleşmeyi kullanarak istediği şekli verebilir ve yön verebilir. Bu da onu çok güçlü bir Titan yapar. Ancak bu güç çok fazla enerji tüketmektedir. Lara Tybur bu gücü kullanmayı tam bilmemesine rağmen Atak Titan formundaki Eren'e bir süreliğine üstün gelmiştir. Bu yüzden listede onuncu sıraya yerleşmekte. dokuzuncu sırada Mikasa Ackerman var. Mikasa, Ackerman klanından geldiği için uyanmış güç denilen bir yeteneğe sahiptir. Ackerman soyundan olan insanlar hayatlarının belli dönemlerinde ölüm ve kalım anını yaşadıklarında içlerindeki titan gücü uyanır. Bu güç sayesinde insanüstü dayanıklılık ve insanüstü fiziksel güce sahip olurlar. Ayrıca savaş yetenekleri de gelişir. Mikasa daha dokuz yaşındayken bile tek bir darbeyle kendinden büyük kişileri uçurmayı başarıyordu. Ki devlerle olan savaşlarındaki hünerlerinden bahsetmeye gerek yok. Mikasa Lara Tybur'a kolaylıkla üstünlük kurmuştur. Reiner, Annie gibi güçlü rakiplerle karşılaşmış ve eski Titan kullanıcılarıyla savaşmıştır. Yanında keskin kılıçlar ve yıldırım mızrağı denilen patlayıcılar taşımaktadır. Tüm bu özellikleri Mikasa'yı dokuzuncu sıraya yerleştirir.
Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman.
もっと楽しんでくれよ。
Levi tıpkı Mikasa gibi uyanmış güce sahiptir. Çocukluğunu güneş görmeyen yeraltı şehrinde geçirdiği için kemikleri fazla gelişmemiş ve boyu bir metre altmış santimde kalmıştır. Levi kuşkusuz Attack on Titan animesindeki en balon karakterdir. Büyük ihtimal bu videoyu izleyen çoğu kişi Levi'yi beşinci veya altıncı sırada bekliyordu. Levi, Beast Titan'ın kullanıcısı olan Zeke'yi defalarca kez eforsuz yenmiş ve Titan formundaki Annie'yi çok zorlamıştır. Kendisi öyle bir askerdir ki onu sadece Ymir'in anılarından tanıyan Porco bile ondan korkmaktadır. Yanında keskin kılıçlar ve yıldırım mızrağı denilen patlayıcı silahlar taşımaktadır. Tüm bu özellikleri Levi'yi sekizinci sıraya yerleştirir.
Yedinci sırada Annie Leonhart var. Annie dişi Titan'ın sahibidir. Dişi Titan on beş metrelik çevik bir devdir. Özel yetenekleri dev çığlığı ve kopyalamaktır. Dev çığlığı civardaki saf titanları çağırmaya yararken kopyalama yeteneği tam olarak bilinmemektedir. Annie'nin dediğine göre dişi titan özel bir titanın bir parçasını yerse o titanın özel yeteneğini bir süre kopyalar. Fakat bu güç hiç gözükmedi. Annie dövüş teknikleri konusunda bir uzmandır. Birinci sezonda saatlerce titan halinde kalmasına rağmen ve ikinci kez dönüşmesine rağmen Eren'i yenmiş ve üstüne Levi ve Mikasa ile savaşmıştır. Chapter yüz otuz beş ve yüz otuz altıda eski titan kullanıcıları ile savaşmıştır. Tüm bu özellikleri Annie'yi yedinci sıraya yerleştirir. Altıncı sırada acıların çocuğu Reiner Braun var. Reiner çocukluğundan beri kendi halkından nefret ederek büyüyen bir titan taşıyıcısıydı. Bu yüzden kişilik bozukluğu yaşamıştı. Reiner zırhlı titanın taşıyıcısıdır. Zırhlı titan on beş metre boyundadır ve diğer titanlara göre hantal kalmaktadır. Eren'le defalarca kez dövüşmüş ve çoğunda yenilmiştir. Ama yine de çok güçlüdür. Reiner, Armin'in muazzam titan patlamasından sağ çıkacak kadar dayanıklıdır. Ayrıca kendisi Attack on Titan evreninin tanrısı olan Parazit'le güreşmiştir. Tüm bu özellikleri Reiner'ı altıncı sıraya yerleştirir. Beşinci sırada muazzam titanın taşıyıcısı olan Armin var. Armin, muazzam titanın patlamasıyla Marley'deki Liberio şehrini ve Eren'in koruyucu titanın kafasını patlatmıştır. Patlama gücü çok kuvvetlidir ancak Armin dövüş konusunda aşırı kötüdür. Genelde herkesten dayak yer. Muazzam titan çok fazla enerji harcamaktadır. Bu yüzden gücü diğer devlere göre çok çabuk biter. Boyu altmış metredir ve devasa bir kas yığınından oluşur. Dördüncü sırada muazzam titanın taşıyıcılarından biri olan Bertolt var. Bertolt seride gözüken ilk titandır. Gözüktüğü gibi de surları yıkarak Eren'in intikam yemini etmesine sebep olmuştur. Bertolt muazzam titanın savunma özelliği olan buharları çok iyi kullanır ve patlama gücünü ayarlayabilmektedir. Patlama gücünü azaltıp dev kalma süresini artırır. Kısacası muazzam titanı Armin'den daha iyi kullanır. Kendisi Atak Titan formundaki Eren'i bir tekmeyle surların en tepesine kadar fırlatmıştır. Ayrıca Chapter yüz otuz yedi eski Titan kullanıcılarıyla savaşmıştır.
Üçüncü sırada duvarların ilk kralı olan Kral Fritz var. Kral Fritz, kraliyet soyundan gelip de kurucu devin asıl gücüne erişimi olan son kişidir. Savaşmama yemini edip Eldia devletine sırtını çevirip yanına alabildiği kadar Eldialı alıp Paradis adasına götürmüş ve kurucu titanın gücüyle yüz binlerce muazzam titan yaratmıştır. Fakat kendinden sonrakiler kurucu titanın hafıza manipülasyonu hariç diğer güçlerin hiçbirini kullanamamıştır. Çünkü Kral Fritz bu güce engel koymuştur. Tüm bu özellikleri duvarların ilk kralını üçüncü sıraya yerleştirir. İkinci sırada ise animenin başrolü olan Eren Yeager var. Eren'in pek çok formu bulunmaktadır. Atak Titan Eren, Atak Titan sertleşmesi olan Eren, Savaş Çekici Eren, Kurucu Eren ve Muazzam Titan Eren. Bu formlardan en güçlüsü tabii ki de Kurucu Eren'dir. Atak Titan'ın boyu on beş metredir. Çevik ve güçlüdür. Atak Titan'ın özelliği ise gelecekteki kullanıcıların anılarına görebilmesidir. Atak Titan Eren, Reiner, Annie ve Lara Tybur gibi güçlü rakipleri yenmiştir. Warhammer Eren'e gelirsek inanılmaz güçlüdür. İnsan formunda bile savaş çekici devin özelliğini kullanabilmektedir. Eren savaş çekici titanın özelliği sayesinde kaldığı hücrenin duvarlarını kolayca delmiş ve kaçmıştır. Warhammer formunda Reiner, Porco, Pieck ve Marley ordusuyla savaşmıştır. Kurucu formuna gelirsek, Eren, Ymir'den tam yetki alan ilk ve son kişidir. Kurucu Eren geçmiş ve gelecekle oynayabilir. Eldiyalılara istediğini yapabilir. Yani dilediği anda tüm Eldiyalıları öldürmek, hafızasını silmek veya bedenleriyle oynamak gibi sınırsız olasılık vardır. The Path, yani yollar denen farklı bir boyutta istediği her şeyi yaratabilir veya yok edebilir. Tüm titanları kontrol etme yeteneğine sahiptir. Eskiden yaşamış olan Eldiyalılara bile hayat verebilir. Bunun gibi sayamayacağım birçok nedenden dolayı Eren listede ikinci sıraya yerleşir. Birinci sırada yer alan karakter ise kurucu Ymir'dir. Ymir günümüzden yaklaşık iki bin sene önce yaşamış bir köledir. Bir gün asillerin eğlencesi için oklanırken bir ağaç kavuğun içine düşmüş ve parazit adı verilen bir organizma Ymir'e yapışmıştır. Attack on Titan rehber kitapta yazana göre parazit Ymir'in duygularını hissetmiş ve ona yardım için dev gücünü oluşturmuştur. Ve böylece Ymir ilk titana dönüşen insan olmuştur. Ymir az önce Eren'de saydığım özelliklerin hepsini ve daha fazlasını yapabilir. Ymir'in kurucu titanı yaklaşık iki yüz kırk metre boyundadır ve diğer sekiz titanın karışımına benzemektedir. Ymir yaşadığı on üç sene boyunca üç tane kız çocuğu doğurmuştur. Fakat öldükten sonra başka bir boyuta geldiğini ve hala dev güçlerine sahip olduğunu fark etmiştir.
Kral Fritz Ymir'in bedenini zorla kızlarına yedirmiştir. Böylece dev gücü aktarılmış ve Ymir ondan sonra gelenlere kölelik etmeye devam etmiştir. Tüm bu özellikleri kurucu Ymir'i birinci sıraya yerleştirir. Videoda yanlış gördüğünüz yerleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.